Dermanew Hair'i kullanmaya başlıyorum. Ee, bakalım iki ay sonra tüylenme bir e, olacak mı? İnşallah olur. Olursa da siz de kullanın inşallah. Zaten güzel sonuç almayı ümit ediyorum. Çünkü güzel yorumlar gördüm bunun hakkında. İnşallah güzel sonuçlar alırım. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar selamun aleyküm. altı ay önce bir Dermanew Hair ile tanıştım. altı aydır kullanıcısıyım, kullanıcısıyım. Gerçekten çok memnunum ben. E, halen de kullanıyorum. E, bir yıl boyunca kullanacağım yani. İhmal etmeyeceğim. Yani her gün düzenli bir şekilde kullanacağım. Yani ben güzel sonuç aldım. Almaya da devam ediyorum çok şükür. Yani bir sıkıntı yok. Yani herkesin de kullanmasını tavsiye ederim gerçekten. Çünkü e, şimdi size bir şöyle söyleyeyim. Siz e, kullanmaya başladıktan iki üç ay sonra sakın kullanmayı ihmal etmeyin. Her gün düzenli bir şekilde bir yıl boyunca kullanmaya devam edin siz. Yani eminim ki yüzde yüz pişman olmayacaksınız. Yani çok da mutlu olacaksınız yani bu işin sonunda. Yani yapın, herkes kendisine yapacak sonuçta. Yani herkesin kendi saçı, kendi e, modası yani. Bence bence kullanın yani. Ben size hepinize tavsiye ediyorum. Yani yani Allah var yukarıda. Kimseye de şey yapmıyorum. Normal sıradan bir insanım ben. Herkes kendisine yapar, kendisine yapar sonuçta. Hadi Allah'a emanet olun.